üç, iki, bir, kayıt. Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine harika bir videoyla karşınızdayız. Bugün ne yapıyoruz kızlar?
Gingerbread house.
<laughs> Bugün Gingerbread House yapıyoruz ve bugün bu videoyu sadece biz buradan çekmiyoruz. İrem ve Emre Amerika'dan,
Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Bugün mutfaktan video çekiyoruz. Peki ne yapıyoruz? Gingerbread House yapıyoruz. Bir
e, Burcu e, İrlanda'dan, Gamze ise Türkiye'den çekecek. Yani dört farklı yerden çekilmiş videolar olacak. Ve böyle aslında bir ufak bir yarışma gibi olacak. Ama bu bizim ilk defa gingerbread yapışımız. Yani benim öyle, sizin.
Aynen bizim de.
Aynen. İlk defa, Allah sonumuza hayretsin, bilmiyorum nasıl bir şey çıkacak ortaya. Umarım böyle ayakta duran bir şey olur. Tek korkum bu kurabiyesinin olmaması. Kurabiye olursa süsleme için bence güzel şeyler yapabiliriz. Şimdi e, kullanacağımız malzemeleri hemen sayabiliriz.
Tereyağı.
iki yüz otuz gram tereyağı.
Butter.
<laughs> Evet, İngilizce.
Aynen, aslında ablamın da tercüme etmesi lazım şu anda.
Aynen. İngilizcesinde Leyla söyleyecek.
Sonuçta seyircilerimizin birçoğu İngiliz.
Tamam, okey, tamam. iki yüz otuz gram tereyağı.
two hundred thirty grams of butter.
Butter.
beş çay bardağı pudra şekeri.
Çay bardağı.
Leyla.
Birazcık Türkiye kaçtı da bu çay bardağı. Gram olarak ne kadar? Gram söyle.
I don't know.
Turkish teacup. <laughs>
Ee, bir su bardağı e, toz şeker.
What?
One cup of sugar.
Okey.
E, karar ver, kim söyleyecek?
Ben söylüyordum aslında.
Burada.
Sen, you're just trying to steal my light right now.
<laughs> Okey.
Ben bu kadar hazırlandım bu işte.
Allah'ım inşallah bu video biter. Bir adet yumurta, gösterdiğim söylesin.
Egg.
Bir tutam tuz.
Half a teaspoon of salt.
Gel. Gel.
Bir bardak.
Cut a grape. Grape sauce.
Gel buraya. Bir adet pepe.
Pekmez.
Evet, bir adet şey.
Yazıyor üstüne sanırım İngilizcesi.
Mola, molasses gibi bir şeydi. Molasses gibi bir şey.
Molasses.
Molasses, yeah. That's the one. Tamam, sakin artık, devam ediyoruz. Ben devam ediyorum. Ee, zencefil, ginger, <laughs> tarçın, cinnamon
Cinnamon.
<laughs> ve süslemeler için süs.
Sprinkles.
Bir de böyle icing e, şeyler etrafını süslemesini yapmak için.
Bunları unut.
Ve template'lerimiz var. Ben üstün mühendislik bilgimi kullanarak template'leri kendim oluşturdum. İnşallah evde bir sıkıntı olmaz. Hayır, o şey çatısı. <laughs>
pencereyi ben kestim. Bu gördüğünüz yanlış kesilen pencereyi de tabii ki <laughs> Emre kesti.
Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi öncelikle şeker ve e, tereyağını iyice karıştırmamız gerekiyor. Bilin bakalım tırnakları en kısa kişi olarak bu görev kime gidiyor? İyice. Aslında mikserle ya da eğer evinizde şey varsa hamur karıştırma şeyi, onunla yapabilirsiniz.
Şimdi de e, içine e, önce tereyağıyla e, şekeri karıştırdık.
Şekerim.
Onun üzerine bir adet yumurta kırdık. Şimdi de pekmezin hepsini ilave ediyoruz.
Bir bardak eşittir. Eşitliğinde.
Aslında şeker yerine daha çok pekmez kullansaydık daha böyle az, daha çok sağlıklı bir şey olabilirdi. Pekmez sıcacık. Pekmezden sonra da önce bunları karıştıralım. Çünkü aslında evde eğer hamur yoğurma şeyiniz varsa onu yapabilirsiniz. Aynı şekilde mikserle de yapabilirsiniz daha kolay olması için.
Pepe'nin saçlarını beğendiyseniz bu videoyu da beğenin.
<laughs> Aynen. Ay bu arada evet e, Leyla da şey oldu. E, cincir oldu. üç yüz beğeniyi bekleyemeden yaptık ama.
Evet.
Çünkü çok sevdik. Dın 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 dın. Şimdi istersen büyük yerinden kat.
Yok, tamam. Yeter.
Bir de bir var, bir tane mi?
Ya bir tane mi diyor?
Is that ginger?
İki çay kaşığı.
That's cinnamon.
İki çay kaşığı e, tarçın.
Ablam bir çay kaşığı bunun üstüne döktü, bir çay kaşığı da oradan.
<laughs> Aynen. Tamam.
Tatlı <laughs> kaşık hariç her yere döktüm.
<laughs> Aynen. dört çay kaşığı zencefil.
Bu açılmamış daha.
Oturayım bari. Şimdi tereyağı ve şekeri önce karıştırdık. Üzerine bir adet yumurta, bir bardak pekmez kattık. Şimdi iki çay kaşığı e, tarçın kattık ve dört çay kaşığı da e, zencefil katacağız.
<laughs> Fondöten değil Ebru.
<laughs>
<laughs> Göstermene gerek yok.
Aa, çok güzel kokmaya başladı. Değil mi Pepe?
Sen şu anda bir çay kaşığı da oradan döktün, farkındasın değil mi? Yani bir çay kaşığı daha koysan yeter.
Tamam. Bir tane daha kat.
Beş çay kaşığı oldu şimdi.
<laughs> Bunları önceden ayarlamamız lazımdı.
Tamam. Tamam.
Tamam, şimdi bunları kattık. Evet, yani korona artık Londra'da haberlerde görmüşsünüzdür. Ee, çok fazla olduğu için biz de böyle ev içi aktivitelerle kendimizi eğlendirmeye çalışıyoruz. Şimdi bütün her şeyi kattıktan sonra ve tamamen böyle güzel karıştırdıktan sonra unu katıyoruz. Leyla'cığım böyle azar azar un katar mısın? Çay kaşığına değil, bunları yap istersen. Leyla aslında çok becerikli bir arkadaşımızdır.
Malzeme eksikliği var.
Ama kamera karşısında şimdi bunu yavaş yavaş karıştıracağız. Ay bismillahirrahmanirrahim. Ya çok o kadar güzel kokuyor ki şu an. Yavaş yavaş dökelim artık.
Aynen öyle yapıyorum. Yavaş yavaş. Az az.
Ay çok güzel kokuyor. İnşallah güzel olacak gibi hissediyorum.
Bir tek sen alıyorsun galiba kokusunu, ben.
Hayır, ben de alıyorum.
Hasta mısın?
Korona mı olduk?
<laughs> Hastaysan git buradan.
Flour.
Thank you.
And then we add it into the microwave.
Bu arada şimdi aşağıya şey yazanlar olabilir. Neden biz İngilizce, Türkçe, hani İngilizce şeyler çıkıyor? Ee, şu sebepten bu iki arkadaş burada doğup büyümüş insanlar. O yüzden tahmin edersiniz ki İngilizceyi daha çok kullandıkları için bazen ağızlarından İngilizce kelimeler çıkabiliyor.
Yes.
<laughs> O yüzden...
Ama bir önceki videomuzu izleyen benim arkadaşlarım diyor ki keşke İngilizce yapsanız videoları. Biz diyor anlayamıyoruz.
Aa, olabilir aslında.
O yüzden ben arada bir translate edeyim de anlasınlar ne olup ne bittiğini.
O zaman şöyle yapalım. Eğer siz de istiyorsanız, ki bana da birkaç kere yazmışlardı. Birkaç İngilizce videoda yapabiliriz bence. Yapar mıyız?
Bence de yapmak
Check.
İngilizce olarak istediğiniz videoları aşağıya yazarsanız bir sonraki videomuz İngilizce olabilir.
lazım. Benim arkadaşlarım hep öyle dedi. English olsun dedi. Let's understand it.
Yani haklılar. Benim arkadaşlarım da öyle söylüyor.
Ya da en azından bir altyazı falan mı geçsek? Leyla aslında sever öyle boş işleri.
Leyla?
Evet, I can add sub evet, I can add subtitles.
Bu birleşmiyor.
O zaman
Biraz
Kübra abla bu birleşmiyor.
biraz daha un.
biraz ben yoğurayım mı?
Biraz daha un lazım.
Emin misin?
Ha, biraz da ben yoğurayım.
Gerçekten mi?
Evet.
Thank you. Ee, şimdi arkadaşlar yoğurması bitti. Yoğurması için küçük bir destek almış olabiliriz. <laughs> Yoğurması bittikten sonra böyle iki parçaya bölüp e, streç filme koyup bir yarım saat bekletmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi çok iş yapıp yorulduğumuz için <laughs> bir kahve molası verdik. Şimdi kahvelerimizle, çikolatamızla yarım saat bekliyoruz. Çünkü şimdi kahvelerimizi içtik. Biraz sohbeti uzatmış <laughs> olabiliriz. Ama iyi oldu, beklemiş oldu. Şimdi bu arkadaşları açacağız. Açma işini kim yapıyor?
Ben.
Okay, there you go.
Okay. Koyabilirsek buraya.
Gel.
Aa, bunun üzerinde açıyordu insanlar. Sorry, söylemeyi unuttum. <laughs> Pardon.
Biz gülmüyoruz.
Şimdi
Bilge çok gülüyor ama.
bu spatulayı hak
Burayı kesip baştan başlıyoruz.
Baştan, baştan. Epic fail.
Buradan bile açılıyor. Biz ne yapacağız ya?
Bizimki çok şey oluyor, kırılıyor. Neden kırılıyor bizimki?
Neden Gingerbread House ya? Şekerpare yapardık. Ne bileyim, irmik helvası.
Gingerlı şekerpare deneyebilirdik.
Aynen.
Künefe falan deneyebilirdik.
Künefe yapabilirdik.
Belki o bile daha kolay olurdu. Yemin ediyorum var ya.
İnanın künefe bundan daha kolay ya. Okay. I think that's enough.
Bu video bir milyon like alırsa baklava yapacağız.
<laughs> Aynen. Okay. Hamuru açtık ve e, template'lerimizi şöyle <laughs> koyup e, kesiyoruz. Koyduktan sonra böyle üzerinden kesiyoruz. Oh shit. Bunu geri koy. E, şöyle <laughs> kestikten sonra pencereyi ve şeyi çıkarmayın diyorlar. Çünkü çıkarırsan içi böyle büzüşüyor. Sadece kesip öyle bırakın. En son piştikten sonra çıkarın.
Şimdi de Royal Icing yapıyoruz. Yani kremasını yapıyoruz aslında. Böyle birbirine, birbirine yapışmasını sağlayan. Onun için ise bir tane yumurta beyazı gerekiyor. Şimdi kendime güvendiğim için direkt burada ayıracağım. Bakalım becerebilecek miyim? Evet. Yumurtanın beyazını iyice çırpmanız gerekiyor ki e, güzel olsun. Çünkü pişmeyeceği için. Çünkü yeterli. Bu burada kalabilir. Harika bir atlayış bence. Tamam, şimdi bunu önce güzelce bir çırpacağız. Böyle köpürmesi. Ee, şimdi bu yumurta pişmeyeceği için o kokusu Leyla özellikle sevmediği için e, biz biraz limon ekleyeceğiz. Zaten limon ekleyen çok kişi var. Buna şimdi <laughs> kabuğu kaçmaz inşallah. Şey çekirdeği. <laughs> Kaçtı. Limonu tabii siz çekirdeklerini ayırıp ekleyin ki benim gibi şey yapmayın. Mağdur olmayın. Neyse ki hemen kaçan çekirdeklerden kurtulacağız. Tamam. Şimdi bunu tekrar karıştırıyoruz. Yavaş yavaş alabildiğince pudra şekeri ekliyoruz. Artık ustalaşmaya başladığımızı düşünüyorum. Önce bunlarla başladık ve çok acı çektik bunları yaparken. Ama bunlar harika oluyor. Burada bir melek var. Yılbaşı ağacı, çorap. Bunu iddia ediyorum kimse yapmamıştır. Saksı bizden başka kimse de olamaz. Kalp var. Böyle çok güzel şeyler olacak. Az sonra inşallah birleştirip icing de bu arada hazır. Bununla da süslemesini yapacağız. Başla. Hadi. Ee, evet, şu an sonunda süslemesine geçebildik. Öncelikle dış süslemesini yapacağız, sonra kapatacağız. Çünkü böyle daha kolay oluyormuş. Selam arkadaşlar, tekrardan sonunda pişirme ve en acılı taraflarını bitirdik. Birazcık destek almış olabiliriz ama bitti. Şimdi e, evi tamamlayacağız. Evi tamamlamadan çatısını yaptık. Çünkü e, şey olmasın diye, yani çatıyı koyduktan sonra daha zor olur diye düşündük. Ve çatılarını böyle tuğlaladık. Çok güzel oldu bence. Şimdi birleştirmeye geliyoruz. Onun dışında böyle çok güzel şeyler yaptık. Mesela size çorabımızı göstermek istiyorum. Çok güzel değil mi? Aa, tadı da çok güzel olmuş bu arada, baktık. Şimdi Ebru Hanım hazırsanız. Şu an eğlenme aşamasına geçtiği için umursamıyor. <laughs> Ama asıl önemli şey yapmayı unuttuk Ebru. Evi birleştirmedik.
Şimdi, hadi heh.
Birleşimi için icing kullanacağız.
Birleşim için icing kullanacağız. Bu pudra şekeriyle ilgili yaptığımız şey. İçine olacağı için onu sürebiliriz aslında. Çok da belli olmayacak. Şöyle aşağısına, kenarlarına süremiyoruz. Zaten kenarları olacağı için inanın önemli değil. Nasıl olacak? Şöyle bol bol sürüyorum ki düşmesin, evimiz şey olmasın. Yuvamız başımıza yıkılmasın diye.
Ben de diğerini mi yapsam?
Aha. Beraber tutacağız zaten şimdi. Onlar değil de diğer yani kenarını.
Neyin kenar? Bunun kenarını mı yapmam lazım?
Aha. Yok diye şeyin. Ee, şu iki yana yan. Aha. Ah.
Nerelerine sürüyorum? Yani pencere burada.
İnşaat mühendisi arkadaşlarıma sesleniyorum burada.
Şöyle.
Evet. Şu iki küçük kenarlarını.
Küçük kenarları.
Aha. İçi, içine gelecek. Hiç fark etmiyor. İnşaat mühendisi arkadaşlarıma buradan meydan okuyorum.
<laughs> Bu iyi oldu. <laughs>
Ha, böyle kenarlarına sürüyoruz. Ya biz bunu sevdik aslında bak. Son aşaması zevkli. Otur akşamları yap böyle. Gündüz de satarız Victoria Park'ta. Elimizde.
Çok mu sürdüm ben? <laughs>
Yo. <laughs> Ya bebeğim, tutan yere sürmen gerekiyor. İçine sürmenin bir anlamı yok. Evin içini kimse görmeyecek.
Ben de içinin yani şu...
Yapışacak ya bak şöyle ver be.
Tamam tamam anladım. Tamam Bilge. Tamam Bilge.
Anlamış ki hiç anlamadı bence ama şöyle. Okey okey okey. Vallahi var ya. İnanılmaz olacak şu an. Ay. Ya çok minnoş oluyor. Bebeğim tamam, sakin ol. Ver onu bana şimdi.
Dur şu fazlalıkları alayım.
Lazım olacak o icing bize.
Yani.
Ver ver.
Bu tarafa sürmem gerekiyor mu?
Dur, diğerinin ucunun arkasına süreriz. Şunu biraz daha alalım bence. Çünkü gerçekten bu icing'e ihtiyacımız olacak. Hatta orada da var, bayağı alabiliriz. Neyse.
Ay, tutuyor ha.
Vallahi tutuyor. Şöyle parmağınızla.
Acaba olacak mı?
Yok yok tutuyor.
Tahtaya da yapışıyormuş kalıyor.
Aynen. Yeriz öyle. Şöyle parmağımızla. Sonuçta bunu biz yiyeceğiz. Birine veriyor olsaydık böyle yapmazdık tabii ki de. Görünebilir bu arada beyaz şeyler. Zaten güzel görünüyor kar gibi.
Ve biz evimizi birleştirmeye başladık. Nasıl olduk acaba diye kameraya bakmak için gittiğimizde bir baktık ki kendi kendimize konuşmuşuz.
Kamera açık değil.
Kamera açık değil.
Ee, şöyle göstereyim. Az önce bu kısımları çekmemiş biz yaparken. Şu ön kısmı komple ben yaptım. Buraları e, Ebru yaptı. Çok güzel görünüyor. Değil mi Ebru?
Demek istedim.
<laughs> Evet.
Büyük ciddiyetle.
İşimi hep ciddiyetle yaparım.
Çok güzel oldu.
Çok güzel görünüyor her şey.
Şey mi?
Hazır mıyız?
Hadi başlasın.
Kar mı yağsın?
Ee, şimdi de pudrasını döküyoruz. Artık son rötuş. Şimdi... Ya karlar yağıyor. Yeter mi sizce bu kadar?
Dök dök. Bol bol. Dök dök.
Ama her şeyi kapatıyor.
Masayı tekrardan şey yapmayayım diye.
Yok yok sileriz, bir şey değil, bir şey değil. Dök.
Şunları dökelim. Bitti. Evet, gerçekten çok minnoş bir evimiz oldu.
Ben çok.
Evet arkadaşlar, sonunda görünüyor muyuz bilmiyorum. Sonunda gördüğünüz gibi Gingerbread House'umuzu bitirdik. Nasıl olmuş? Beğendiyseniz mutlaka yoruma yazın.
Evimiz bitti.
Çok eğlendik ama çok yorulduk.
Evet ya.
Gerçekten göründüğü kadar kolay değil. Ne yapıyorsun? <laughs> Gerçekten göründüğü kadar kolay değil. Hatta çok zor. Ee, boş vaktiniz, hatta boş bir gününüz yoksa yapmayın. Çünkü biz kaçta başladık hatırlamıyorum bile.
Saat bir buçuktu.
Oturacağım şuraya. Gerçekten sakin ol, sakin ol. Gerçekten
Saat bir buçuk iki gibi başlamıştık.
çok zor yapması. Yani e, eğer vaktiniz yoksa ve e, eğlencenizi düşünmüyorsanız sakın yapmayın. Biz biraz destek almış olabiliriz. Bir an umudumuz, hamuru açarken dedik ki olmayacak herhalde. Yani beceremeyeceğiz. Böyle alternatif çözümler üretmeye çalıştık. Ama sonra yaptık sonunda.
Uy.
Evet. Ondan sonra sonunda yaptık. Gerçekten biz çok beğendik. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bazı kurabiyelerimiz yandı. Çünkü orada bunun süslemesini yapıyorduk. Onu unutmuşuz. Ama yani ben çok beğendim ve çok eğlendik. Bakalım İrem ve Emre Amerika'dan, e, Burcu İrlanda'dan, Gamze ise Türkiye'den neler yapacak? Gerçekten sabırsızlıkla bekliyorum. Kızlar bir şey de söylemek ister misiniz?
Çok yoruldum. Pepe çok beğendi kurabiyeleri.
Pepe'nin ama oynayamaması gerekiyor. Pepe. Sorry. Kızlar siz? Leyla'cığım, Leyla son dakika artık o kadar acıktı ki.
Çok eğlendik.
Makarna yapmaya gidiyorum.
Makarna yapmaya geçti. Ebru'cum sen?
Çok eğlendik. Selam gönderebilir miyim?
Ya Ebru ya.
Ebru!
Her seferinde bir de bir şey söyleyeceğim. İnşallah orayı yakaladıysak. <laughs> Leyla bir ara oradan bir şey almaya uçtu. <laughs> Ve düşüp pantolon <laughs> düşüp pantolonunu yırttı. O güzel anı yakalayabildiysek e, şey yapacağız. Evet, Leyla'ya pantolon almak istedim.
Eğer bu video iki yüz beğeni alırsa Leyla'ya pantolon alacağız.
Ay evet. Bu video yüzünden Leyla'nın pantolonu böyle yırtıldı bacağından. Bu video iki yüz beğeni alırsa Leyla'ya güzel bir kot pantolon alacağız. Başka? Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğene basmayı, kanalımıza abone olmayı, kanalımıza, artık kanal benden çıktı çünkü.
Ortak olduk.
Kanalımıza abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. <laughs> Şey diyecektim. Ve sevdiklerinize selam göndermeyi.
Ama ben selam gönderirim.
Umarım keyifle izlemişsinizdir. Biz çok eğlendik ve gerçekten zor bir şey. Öyle hani kolay sanıp yapmaya başlamayın sakın, sabrınız yoksa. Ama e, tadı güzel oldu, tadı harika oldu. Nasıl yiyeceğiz bunu bilmiyorum. Belki onu da eklerim videoya. Şimdilik hoşça kalın. E, arkadaşlarıma da buradan başarılar diliyorum.
Çiğnerken boğazım yırtıldı.
O... <laughs> Leyla yanlışlıkla bayağı yanmış.
Suyla gidermeye çalıştım ama boğuldum.
<laughs> Bayağı yanmış olanı yediği için biraz acı çekti ama gerçekten çok güzel. Umarım beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.